Evet, hep beraber başardık. ZB nedir? ZB bundan sonra Zonguldak'ımızın geçmişidir. Tarihidir. Bu saatten sonra da geleceğidir. ZB bu şehrin şifresidir. İnşallah hep beraber daha da zorları başaracağız. Biz gerçekten yapılamaz denenleri yaptık. Aşılamaz denen engelleri aştık. Yıkılamaz denilenleri yıktık. Sizlerle beraber yaptık. İnşallah hep beraber daha da zorlarını başaracağız. ZB şimdilik zoru başarmaktır. Bir 10 gün sonra ne olur onu da göreceğiz.